Harmony
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Evet, Split'in 3.
Üçüncü bölümü atmayı unutmayınız.
Evet. Hepsini hatırlattığımıza göre o zaman kaldığımız yerden devam. Ama buraya yapmamış mıydık?
Bu ne?
Tekrar mı yapacağız?
Ya illa tekrar yaptırıyor.
Tamam.
Oh, damn.
Arada bir de bakalım.
How about this, huh?
Ben sonra alayım mı?
It's so dark. When does the sun come up? Never. This is it. Couldn't you make something, you know, nice?
Hiç bu hocam
This is nice to me.
Şey versene.
şey var mı?
Hı hı. Ya oradan biraz aç sesini.
Enough rest. Let's get our sweet revenge.
Kulaklık yok ya. Haydi bakalım.
Oyun başladı. Ve ben gördüm.
Aa, buraları dur.
Ben gördüm.
Gördün de bir bekle ya.
Ben yetiştim.
Lan bu nereye kadar gidiyor ki acaba?
Ben
Sence?
de bilmiyorum. Bak.
Hızlandı. Ana ben gidiyorum ha. Ay. <laughs> Orada inecekti. Burada in in. İn in. <laughs> Tuvalete gireceğiz galiba.
Sen neredesin?
Girdik.
I'm going in.
Tuvaletteyim ben şu an.
Ben de
Niye öyle bir şey yaptın?
Ben yapabiliyorum. Tamam.
Şimdi
Sen bana mı doğru?
Ayaz. Tamam. Ayaz. Aa, bunlar ne?
Onları ben şey yapıyordum ya, elma alıyordum sonra.
Buradan karşıya nasıl geçeceğiz biz?
Arabayla.
Arabaydı bak yok ki. Çok hızlı geçiyorlar ha. Aa, burada bir dakika bir gir bakayım. Acaba bizi alacaklar mı buradan? Ha?
Bir şeyler deniyorum da.
Görüyor musun bir yer? Çık bakayım.
Still gonna wash my hands.
Anladım ben. Seni tuvalete ben seni karşıya fırlat.
Aa, dışarıya evet karşıya at. İyice karşıya atman lazım ama. Oha. <laughs> Bak ben de bunu
Oh, I think
Bak doğru tahmin etmişim, gördün mü?
ne yapıyor bu ne?
Ben geldim şey yaptın ya, ben geldim.
Ha, ne yaptın?
Anne doğru tahmin etmişim bak.
Evet, aferin.
Buradan gidiyoruz. Bekle önce buralara bir bakalım.
Ben geliyorum.
Ben böyle gidiyorum.
Hadi, aa,
Aa!
dur çok yaklaşma, gel böyle. Yavaş yavaş ilerliyor. Ha, tamam.
Durdurdum.
Şimdi
We have the presidential suite available.
Aa bekle.
What's this? Just a receptionist, ignore her.
Ben asansöre gidiyorum. Asansör var.
asansör var. Bastım. Gel. Sen oradan bineceksin. Bastım gel.
Sen buraya gel.
I don't think this elevator works. Try the other one.
Diğerlerini deniyorum dedi. Asansörler çalışıyor mu dedi de. Gel bakayım yanıma. Bu da çalış. Aa dur çalışıyordu galiba. Bir dur dur dur. İkimizin de aynı anda binmesi, aynı yere binmesi gerekiyor galiba.
Ama sen benimkine binmedin.
Niye?
Bilmiyorum.
R.
Anne bir gün Xbox videosu çekelim mi? Xbox.
Xbox'tan buraya indirmemiz gerekiyor. Ya bak
Regarding the glitch and our glitch hunt, what about it?
Bekle. Ya buraya bir gezelim önce bir.
Do you think we'll need to go through your entire story to find it?
nereye gezeceğim? Buradan karşıya atlayacağız.
Who knows? But I'm prepared to do whatever it takes to break free.
Bekle. Ben şöyle gidiyorum.
Aha ben böyle geldim.
I suppose we don't have much of a choice.
Anne altta senin yerini buldum.
Allah ben nereye gittim? Ha, çok da şey yapmamak lazım.
Anne bunlar, şunlara şey yapmayı dene. Bilmem.
Allah.
Ama orada olduğunu ben şimdi böyle gidiyorum ben. Evet, ben de yandan geliyorum.
Evet. Lan dur. Ne ineceğim aşağı şimdi.
Buraya vurmam lazım. Ben buradan uçmam lazım benim için.
Hayır hayır. Ha.
Lütfen gel.
Tamam. Oha.
Strange color on a burger.
Annem merdivenle çıkmıyor, direkt ben yürüyerek çıkıyorum.
Vallahi Allah.
Bekle ben biliyorum. Sen oradan yürüyeceğim, ben tırmanacağım.
Ninjas are real? Oh, shut up. Don't blow our cover.
Böyle.
Oyun iyi ama oyunu beğendik.
İyi de. Allah gittim.
Senin böyle.
Şuradan. Ha şöyle.
Ve
Aa, ben yukarı çıkacağım. Dur.
ben buradayım.
Tamam.
Ben senin yerine geliyorum.
Oha.
Ekran ters döndü.
Şu an <laughs> sen şeysin. Geldi.
Going up. Sideways.
Aşağı iniyoruz.
Upside down, up.
Niye ekran ters döndü?
Bilmiyorum.
Yüzleşmiyorlar.
Weirdly makes sense.
Ben hala ya sanki şey farklı bak bak bak.
Buraya geleceğiz.
Allah.
Buraya geleceğiz.
Evet hop.
Ekranın böyle olması benim kafamı karıştırdı.
Evet benim de kafamı karıştırıyor işte.
Ve nasıl geleceğimi unuttum.
Heh, şimdi hop pıtı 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 pıtı.
Ben anladım.
Gel fıtı fıtı yapacağız gel. Oha.
Şimdi sen...
Ya çok şey. Hoppa onlar ne? Yağmur yağıyor. Tersten yağmur yağıyor. Gördün mü hayat?
Çünkü bizim ekranımız ters döndü.
Oha.
Nice. We made it.
Gel.
Oyun çok iyi. Aa, motor. Motora mı bineceğiz?
Bilmiyorum ki.
Okay.
Geçelim.
We're entering the last beat of this story now.
With an epic finale.
Yep. We're stealing this bad boy so we can reach the crime boss and kill her.
Yap.
Of course.
Motora bineceğiz.
So, Mio, are you into fast cars and motorbikes in real life?
Gerçek hayatta kullandın mı diyor galiba şey.
Or are you a mechanic, perhaps? That's when you're not trying to be a writer, of course.
Anlıyor musun?
I'm not a mechanic. Dad is.
Ha ben değil de babam diyor anlıyordu diyor bunu işte.
Okay. Now we're getting somewhere.
Pekala o zaman. Aha gene geldiler. Haydi bakalım.
Hop on!
Ne kadar arkadaşlar çekeyim.
Evet. Oo ben mi kullanacağım?
Ben kullanacağım. Ben de motor.
Sen de şey yapacaksın.
You're squeezing too hard, Zoe. You gotta let me breathe!
Ha, alıp atacaksın onlara.
Just don't crash! Get rid of incoming company!
Nerede?
Allah. Çok hızlandım.
Arkadaşlar bu arada konsolları değiştik. Ana konsollar ben beyaz konsol kullanıyorum.
Motion sickness is kicking in.
Don't throw up on me!
Ne?
Oha.
İkimiz de ters çevirdik.
Just hold on!
Sen at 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 at. Ay ben yanlış yaptım pardon oradan gitmeyecektim. Özür dilerim.
Evet, harbiden de sen yanlış yaptın.
Dur.
You're crazy!
Arada bilgisayara bakıyorum.
Just hold on!
İkimizin de kaza yaptığımızı göremeyince kimin kaza yaptığını görün diye.
Bunlar bize bomba gibi bak, bomba atıyorlar herhalde.
Bombalarını alıyorum ben.
Evet.
Let's hit it hard!
Ha, vallahi gidiyorduk ha.
What a rush!
İkimiz de çok iyi.
Oha, motorlar geldi.
Deal with them, Zoe!
Motorlar patlat.
Allah.
Harbiden de sen kaza yapmıştın.
E ben kullanıyorum ya.
Bilgisayara bakıyorum ben.
What a rush!
Oo, çok ninja var.
Bazen hani ikimiz de birbirimizin kaza yaptığını anlayamıyoruz ya kimin kaza yaptığını.
Evet.
Ondan ben bazen bilgisayara bakacağım. Öldüğünü falan. Araba niye geldi?
I think I got this! Of course you do!
Bu ne oğlum? Bir sağ bir sol yapıyor. Hoppa. Hayır ama o niye? Acaba şimdi bakacağız.
I think I got this!
Böyle.
There's the tower! That's where we're heading, Zoe!
Ha buradan bak bak.
I can't be picky right now!
Oh. Hayır. Ya bu da hızlı kontrolü.
Diğer kullanılan uçaklar gibi değil değil mi araba?
Kontrol şey. Bak an
Ben anladım. Neden ama motor operasyonu için?
bilmiyorum. Uf.
Let's tear this up!
E, ya parkur yapıyoruz ya bildiğin. Aa, yetişmiyor. Ha,
Ha?
What are you talking about? Eyes forward! Forward!
ona da bastım. Gene geldiler bunlar ya. Fırlat. Kafasına kafasına.
Get ready! What's going on? It's a
Çok iyiydi.
Wow.
self-destruct protocol! Major, Mamma Mio! Major! Well, we did steal it, didn't we? Can we stop it?
O ne?
Hurry before it explodes!
Telefonu.
Explode! Just fix it!
Aha ikiye aldı. Oo, şey başla. Ne başlattık biz?
Self-destruct in 60 seconds.
Hadi. Allah.
Self-destruct in 50 seconds.
Ben açtım bunu.
Self-destruct in 40 seconds. Boxes? Oh, come on! And now fire truck! Self-destruct in 30 seconds.
Götürüye bayağı
Oğlum nasıl yerlerden geçiyoruz biz ya? E,
Self-destruct in 20 seconds.
oha. Ya hayır, böyle de vermezsin ya. Ha şöyle ver.
Self-destruct 10 seconds.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Ne yaptım bile bilmiyorum.
<laughs> Ara diyor.
3, 2, 1.
One.
Executing self-destruct. Wait, self-destruct! Come on, Zoe!
Yapamamışım.
Jump!
Ama atladık. Bu bombaya dönüştü galiba.
Telefon mu?
Evet.
What now?
Şimdi ne yapacağız?
Improvise!
Ha gel bakayım.
Yapamamam. Ben zaten doğru yapsak bile yapamayacakmışız çünkü böyle olacak.
Motoru ver. Teşekkürler. Olabilir. Üf. Üf be. Oo, ikimiz de kullanacağız galiba ayrı ayrı.
Evet.
Oo.
All right, I can do this! I can do this! We need to reach the top, Zoe! Got it! And get your weapons online!
Merhaba.
Now! There should be energy charges around!
Vay.
Çok iyi. Araba kullandık, uçak kullandık, motor kullanmadığımız varmış, onu da kullandık. Değil mi anne?
Evet.
Her şeyi kullandık. Bir de uçak mı? Normal jetleri ben de kullanıyorum. Parçalarını.
Ay pardon. Gaz
Hani ben ikinci ölüşüm. Sen gitsen bile ben gelemem.
Niye?
Çünkü ben kayıtta kaldım.
Geride kalıyorsan zaten bu tarafa doğru getiriyor seni.
Ya çok geride kaldım. Çok.
Yo bak.
Ya onu artık bir baksana.
Allah. Ay ben oradan nasıl şey yapayım yani? Nasıl döneyim ben oradan?
Öldürdüğümüzü.
Aa sen de mi öldün? Oha aynı yere verdi bizi. Ben gittim. <laughs>
İkimiz de yap. Burasını yapamayacağız galiba.
Yapacağız da dur.
Çarpamadım ben. Benim
Bu ne?
L2.
Aa L2. Oha şey atıyorum.
L2.
Hadi be. Oraya nasıl niye çarptım ben? Ya oha o kadar saçma yerde başladım.
Ben de öyle.
Ya oradan nasıl geçeyim ben?
İşte gaz keseceksin.
Gaz keseceğim de hemen motor düşüyor.
Ha, nasıl bir yerdeyiz ya?
Ben motor için buldum. Gaz kes.
Bir dakika geldim.
Boss yok boss. Boss!
Boss mu? Hayır ya.
Dedim sırf atmaya Aynen.
Let's settle this debt once and for all.
Hadi canım. Aa, bunlarla vermesin bir şey ya. Aa, bize ölürüz.
Get ready. She drives a tank. A what now? A tank!
Şimdi oha, şimdi yapmamız lazım diyor. Hadi ne geldi? Yana gel. Aç tamam. Bas bir daha ona.
Ama çok iyi.
Aa, buralardan şey almamız lazım.
Ben
Ayaz bunları
Fighter myself when I wrote this!
gördüm bile. Çok iyi yaptım. Çok iyi drift attım.
Now we're talking!
Hemen ben bir tane koşuyorum almaya. Aldım.
Try to stay behind the tank!
şeyi alamadım.
Ben de alamadım.
Yandım.
O bazı gaz kesmem lazım.
Ya Allah Allah, buradan mı bak? Aa, sen nereden geldin?
Ben öldüm.
Ayaz çabuk gelmen lazım.
Geldim.
Attack him down!
Yandım. Ben açarsam telefon kapanıyor. Birinden biri kapanıyor.
Bu ne ya?
Aa, ne oldu?
İkinci boss.
Hadi canım. Aa,
Bunu motorlarla yapmamız çok kötü olur. Bacaklarımı sıkıyorsun.
dur.
Büyük bir bacak var. Ben kendim aşağı attım. Artık açtım. Kaçıncı post günü? Kaçıncı post bu?
Biri gitti.
Ben de diğerine sıkıyorum. Bazen önüne bakman gerekiyor.
Attack her feet! Good, don't stop!
Ben sıkamıyorum.
Allah.
Onun bak bacakları.
Ya ama yani.
Sıfır kaldı.
Aha gitti.
Sonuncusuna da sıktım.
Hala.
Hala. Ben anladım.
Oha. Lan ben nasıl? Sen bu işi biliyorsun ayol.
Kodilemeyi oynadım sonuçta. Bekle, bunun yüzü böyle değil.
Her sorry ass again!
Şu an
Yüzünü güncelledi. Vay şerefsiz.
dur o. Lan.
Ben geldim. Evet.
Allah. Oha. Ya ama.
Ayağa sıktım.
Ay. Ya. 9 canlı mübarek.
Yaptım.
Helal.
She's down! Get her! You got it!
Gene mi?
Ama bende mermi yok, mermi var.
Mermi almamız lazım.
Orada var.
Hit her where it hurts!
9 canlı mübarek.
Lan ben
Nereden çıkmaya çalışıyor?
işte
Rampa rampa var rampa. Rampa diye bir şey duymadın mı?
oha.
Ama bacak gitti diyor bu. Ya bir tane bacağını otomatikman götürmüş. Anne! Havadan çıkan bir şırro var.
Bir tane gitti. Adam
Tamam. Oradan alırım dönerim dedim de olmadı. Gidecek gidecek, o da gidecek. Ben sıkıyorum.
Ben de sıkıyorum.
Bir daha.
You create. I don't think that's true.
Var mıydı?
Wait, so you're telling me everything we just went through wasn't inspired by anything? Nope. Nothing. Nothing. I kind of do. Why? You don't know me. Maybe not. But seeing as we're trapped here together, it could be useful to know what to expect going forward.
Ama o şeyleri aldım acaba? Belki yenerken.
Can't we just get the glitch? Well, you're not off the hook just yet. Whatever.
Oo, yeni bir yırtık varmış. Hoppa, nereye gitti acaba?
Ben de çok merak ediyorum.
Aa,
Oyun bitmiş olmasın? İnşallah biter.
oyun.
Yep. Those glitches are definitely doing something.
It seems to be expanding.
Biraz daha büyüyor yırtık. Bak bu yırtık büyüyor.
What is this? It's spreading. What is going on?
It's those glitches, sir. They seem to be finding more of them.
If they were to spread into the mainframe, it could jeopardize the entire machine.
Okay, that's it then. Let's just cut our losses and shut their extraction down, get them out.
Yes, sir.
Right away. It's not working.
What do you mean it's not working?
O çok.
Just get them out.
Sir, those glitches are blocking that command.
Then what are our options? Can we reboot the system?
Never done a reboot while extracting.
Especially with people inside, it's way too risky, sir.
We could possibly lose every extraction.
God damn it! Is it possible to communicate with them?
Yes. Yes, we could broadcast their signal up to us, sir.
Set it up and bring me all the information you have on these two.
He seems really stressed about our glitch hunt.
Good. Let him sweat.
Hop, başka şey oluştu.
So, what story do you think we'll go through now?
Ben anladım.
Last one was mine, so probably one of yours.
O yırtıklar oluşuyor. Biz onları görüyoruz.
Yes!
Oradaki yırtığı daha da açıyoruz.
I have so many good ones.
How can you be so excited by
Evet.
O yırtıktaki
all this?
What?
görevleri yap.
We might as well enjoy it while we're here.
Buraya kadar izlediysen bir like atarsın, bir tane de abone ol, bir tane de yorum at. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler like atıp bir de yani abone olsun, bir de yorum atsın. Bir de bildirim tuşunu açsın anında video attığımızda haberdar olmak için.
Okay, there's nothing to worry about. Everything's under control.
Are you absolutely sure?
Değil mi anne?
We heard you may be experiencing some issues with the machine.
No.
Yine uyarı verdi.
No, everything is fine.
Do we need to remind you that we go public in 6 weeks, Raider?
We'll be under intense scrutiny, not just from investors, but from everyone.
I'm well aware of that.
Ne yapıyorsun?
How did two people even get into one pod in the first place?
Just have some faith in me.
Keep us updated.
Oh my God!
Orangutan olduk.
Is this her?
Orangutan olduk.
Zoe?
Evet.
Ama tek
What have you done to me?
Biz maymun orangutanız. Birleşik miyiz?
I can explain everything.
Where are you?
aynı vücudun içinde miyiz?
Do you see the golden light?
Aa,
Yes, over here.
şey ışığın orada.
Orangutan olduk gerçekten. Bir goril olduk.
Işığın diğer tarafın. Aa, şey sen de şey olmuşsun
I'm a fairy.
<laughs>
peri.
Cute, huh?
Sen maymun.
Why Turn me into a
Ben maymun.
Sen goril
monkey.
You know, you can turn back into your human form, like this.
oldun.
How did you do that?
Sen goril oldun.
Just think of your human form and you'll transform.
Gorilla anne. Gorilla. Anne sen istediğin zaman orangutan olabiliyorsun.
We're shapeshifters.
Ben de istediğim zaman peri olabiliyorum.
Amazing, isn't it?
This is a nightmare.
Give it some time and you will come
Ne oldu?
Sen
around.
Ha, ben göremedim orayı.
Just tell me how we find the next glitch.
istediğin zaman maymun olabiliyorsun. Anne ben de istediğim zaman peri
Let's find a way to meet up and I'll tell you what the
Allah
olabiliyorum.
story's about.
Allah. Acaba bu özelliklerle ne olacak? Ama burada kalalım. Burada kalalım.
Was it necessary to make me smell like a
Bak.
Ha, evet.
dog?
Burada kalıyoruz.
Come again?
Burası bölüm sonu olsun.
Never mind.
Bazı videoyla alakalı sıkıntılar da yaşadık. Daha fazla yaşamamamız açısından. Evet, sizleri seviyoruz. Videoyu izlediğinizde beğeni ve yorumlarınızı bizden eksik etmezseniz bizi çok mutlu edersiniz. Bir de kanala abone olup bize destek olursanız daha da mutlu oluruz. Kendinize çok dikkat edin. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere efendim. Bay bay.